Şimdi arkadaşlar bu kadınlarla alakalı mevzuyu da konuşalım. Çünkü hanım kardeşler illaki camiye, camiye, camiye biz de cemaate geleceğiz diye ısrar ediyorlar. Defalarca söyledik. Ama bununla alakalı hadisleri okuyacağız. İnşallah hanım kardeşler bundan sonra da artık camiye illaki cemaate geleceğim diye tutulmazlar. He, kadınlar oldu ki geldin, yapacak bir şey yok, kılacaksın. O ayrı bir şey. Yolda denk geldin, izde denk geldin, bir şey yaptın, program var gittin, tamam kıl. O değil, o kadar değil. Ama illaki normal vakit namazına ben de gideceğim, yok böyle bir şey. Bak şimdi. Ebu Humeyd El-Saidi radıyallahu anh hanımı Ümmü Humeyd radıyallahu anhuma Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek seninle birlikte cemaat yapmayı seviyorum deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şüphesiz ben biliyorum ki sen benimle birlikte namaz kılmayı gerçekten seviyorsun ama en ücra odanda kıldığın namazın daha ortada olan odandaki namazından daha hayırlıdır. Ortada olan namazın binandaki kıldığı namazdan daha hayırlıdır. Binandaki kıldığın namaz mahalle mescidinde kılınan namazdan daha hayırlıdır. Kendi milletinin mescidindeki namazın da benim mescidimdeki namazdan daha hayırlıdır buyurdu. Ne anlıyoruz arkadaşlar? En hayırlı namaz kendi evinde, en ücra, en kuytu köşede kılacağın namaz kadınlar için. Evet. Ne demek kuytu köşe? Evinin bir köşesini namazgah yapsın kadınlar. Evet. Kadınlar bunu yapacak arkadaşlar. Bir köşesini seccade ister kalsın orada seccade. Hadis da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki odadaki namaz evin ortasındakinden daha hayırlı. Bak. Daha hayırlı. Ama diyor bak en sona gelelim. Senin diyor mescitte kılacağın namaz yani hayır bakımından en düşük olanıdır. Hadis. Allah Allah. Bunun üzerine o kadın emretti de kendisinin evin ücra ve karanlık yerine bir mescit yapıldı. Bak görüyor musun? Evinin ücra odasının bir köşesine kendine mescit yaptırmış. Rabbim bizim hanımlardan nasip etsin amin. Amin. Bizimkiler nerede? Ve o kadın diyor Allah Celle Celle kavuşuncaya kadar orada namaz kılır. Ve orada ölüyor. Nerede gözüyor? Münziri. Ümmü Seleme radıyallahu anh'a rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kadınların en hayırlısı mescitleri evlerinin en derinlerinde olandır. Arkadaşlar bugün müydü dün müydü bir Instagram'dan mesaj geldi. Yani sinirim bozuldu. Nerede olduğuna bakamadım. Utanmazlar. Gitmişler bir köyde kadın camisi açmışlar. Evet, yanlış duymadınız. Kadın camisi açmışlar. Hiç utanma kalmamış. Neymiş? İşte kadınlar camiye gelemiyormuş da kadınlar orada cuma kılacakmış bir de. Bak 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 bak. Kadınlar orada bir de cuma kılacakmış. Toplanmış şöyle 3-5 tane kadın. Allah hepsine akıl fikir versin. Amin. Amin. Hiç mi kafanız çalışmıyor be? Hiç mi ayet? Hiç mi hadis duymadınız be? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kadar hadisi var ya. Ya kadınlara özel cami ne demektir? Nerede görülmüş? İslam tarihinde böyle bir şey yok. Kafayı yemiş bunlar ya.
Birisi çıkar erkeklerin arasında niye namaz kılmıyoruz? Birisi çıkar biz önünde niye namaz kılmıyoruz? Öteki çıkmış geçen bir tane ünlünün cenazesinde, ünlü cenazesi ya, Allah'ım kafayı yiyeceğim. En önde baktım kamera çekiyor, en önde bir tane kadın böyle namaz kılıyor. Cenaze namazı. Ya arkadaş bunlar tamamen İslam'a yapılan saldırıdır. Evet. Bu tamamen İslam'a yapılan saldırı. Ya bunu yapan kadının yatacak yeri yok be. Ne demek cami kadınlara cami açık? Ya bir de bilmiş konuşuyor orada, çok bilmiş. Kadınlar artık cuma kılacak diyor. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayren Nasirin. Nerelere gidelim ya? Nerelere gidelim? Bak ne diyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en hayırlı yer evinin en derindir ya. Kimse görmeyecek. Niye? Sana bir söyleyeyim mi? En büyük feyiz orada. Kadınlar için konuşuyorum. En büyük keyif orada. Kimse yok. Sessiz sedasız. Karanlık. Oh. Karanlık derken bir ışık olsun, bir ışık olsun. Çünkü secde ettiğin yeri görmen lazım. İbn Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kadının tamamı avret yerleri gibi gösterilmemesi gereken bir şeydir. Şüphesiz ki o evinden çıktığı zaman şeytan onu erkeklere karşı süsler. Anladık mı arkadaşlar? Bak şimdi. İnsan şeytanları onu azdırmak için kötü gözle bakar. Muhakkak ki o evinin en kuytu yerde olduğu kadar başka hiçbir yerde Allah Celle Celaluhu manen daha yakın olamaz. Çağdaş, laik, modern kadınlar duysun bu hadis-i şerifi. Evet. Siz kadınları kısıtlıyorsunuz da bilmem İslam dini böyle, Allah size akıl fikir versin be. Amin. Ya ne diyor? Şeytan onu diyor erkekleri diyor cezbettirir. Şeytan der ki bak aha bak kadın, aha bak kız, aha bak tövbe estağfurullah. Neyse ne işte detay vermiyorum anlayın. Şeytan öyle bir hale getirir ki aha bak, aha bak, aha bak. Ondan sonra sana bakmaya başlayınca adam da günah girer, sen de günah girersin. Ben niye günah giriyorum? Sen niye mi günah giriyorsun? Bak evinde oturmak dururken sen ne yapıyorsun? İlla ki dışarı çıkacağım, ben camiye gideceğim bilmem. Bir de cami derken süsleniyorlar ya. Allah akıl fikir versin. Amin. Nerede geçiyor? Taberani El Mucemul Evsat. Abdullah Es-Salahi Hazretleri şöyle naklediyor. Mümin kişinin, arkadaş bak cemaat sevmenin sevabına bak. Mümin kişinin cemaatle namazı sevmesi Allah yolunda yönlendirilip 1000 attan daha hayırlıdır. Yani Allah için mesela şu andaki tabirle orduya 1000 tane tank veriyorsun. Ondan diyor daha hayırlı. Allah Allah. Cemaati sevmek ya. Sevmek. Rabbim kalplere bakar, kalplere. Şehitlerin cenazesinden 1000 cenaze üzerine namaz kılınmasından daha hayırlıdır. Oo. İmanlı kişi sünneti ve cemaat severse Allah Celle Celaluhu onun bütün dualarını kabul eder. Cemaati sevenin her duası kabul oluyor ya. Ve Rabbim Celle Celaluhu onun bütün diyor ihtiyaçlarını yerine getirir ve onun bütün günahlarını affeder. Ya arkadaş ya. Niye? Bak ehli sünnet vel cemaat. Bak görüyor musun? İncelik burada. İncelik burada. Ehli sünnet ve cemaat. Yani ehli sünnet ne demek? Sünnet ehli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi bir hayat yaşayan vel cemaat ve cemaati seven, cemaatin içinde olan. Tabi ehli sünnet bir cemaatin içinde olan.
Evet arkadaşlar. Acayip acayip işler var. Konuşacak çok mesele var. Ama yine de yapacak bir şey yok. Sohbeti kısa kesiyoruz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahim ve ya Hayran Nasirin. Uzaktan yakından gelen kulların var. Attıkları her adıma kabul olmuş bir hac, bir umre sevabı ver ya Rabbi. Amin. Sohbetimizi dergâh izzetine kabul eyle. Amin. Evlerimiz namaz kılan ev eyle. Amin. Evlerimiz oruçtan ev eyle. Amin. Evlerimiz zikir çekilen ev eyle. Amin. Evlerimiz razı olduğun evler eyle. Amin. Hastalara şifa ver. Amin. Dertlere deva ver. Amin. Borçlara eda ver. Amin. İşsizlere hayırlı iş ver. Amin. Eşlere hayırlı eş ver. Amin. Keşke şu dua da yapılsaydı da amin deseydik de içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o dua da yapılmış gibi kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ordumuza güç ver. Amin. Ordumuza kuvvet ver. Amin. Ordumuzun başını ehli sünnet komutanı arası ver ya Rabbi. Amin. PKK, PD, FETÖ, DAEŞ bunları kahru perişan eyle ya Rabbi. Amin. Memleketimizde göz olanın gözünü çıkar. Amin. Aklı olanın aklı al ya Rabbi. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kulli necmane velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Allahümme inna nes'elke tamamen ni'me ve temamel afiye ve husnel hatime ve evladan saliha ve rızkan daime. El Fatiha.